yüz altmışıncı mektup. Bu mektup kölelerinin en aşağısı olan bu fakire, yani mektubatın birinci cüzünü toplamakla şereflenen Yar Muhammed Cedid-i Bedahşi Talkani'ye yazılmıştır. Tasavvuf büyüklerinin üç türlü olduğu ve her birinin halleri bildirilmektedir. Tasavvuf büyükleri kaddesallahu teala esrarehum üç türlüdür. Birincilere göre alem, yani bütün varlıklar Allahü Teala'nın yaratmasıyla dışarıda vardır. Alemde bulunan her şeyin özelliklerini de Allahü Teala yaratmıştır. İnsanları cism olarak bilirler, madde olarak bilirler. Bu cismi de Allahü Teala yaratmıştır derler. Yokluk denizine öyle dalmışlardır ki ne alemden haberleri vardır ne de kendilerinden haberleri vardır. Başkasının elbisesini giymiş kimseye benzerler. Bu elbisenin kendilerinin olmayıp başkasının olduğunu bilirler. Böyle bilmeleri o kadar artar ki elbiseyi sahibinde bilirler. Kendilerini çıplak sanırlar. Böyle bir kimseyi sekr, şuursuzluk halinden kurtarıp sahv, şuurlu hale getirirlerse, yani fenadan sonra beka ile şereflendirirlerse, elbiseyi kendi üzerinde görür. Fakat başkasının olduğunu iyi bilir. Çünkü önceki fena şimdi bilgiyle birliktedir. Elbiseye tutulması, bağlılığı hiç kalmamıştır. Bunun gibi kendi üstünlüklerini, iyiliklerini elbise gibi başkasının bilirler. Fakat bu elbiseyi vehimde, hayalde bilirler. Dışarıda elbise yoktur. Kendilerini çıplak sanırlar. Böyle görüşleri öyle çoğalır ki vehimdeki elbiseyi de atarlar. Kendilerini çıplak bulurlar. Sekrden kurtulup sahva gelince vehimdeki elbiseyi de yanlarında bulurlar. Fakat birinci şahsın fenası tamdır. Bundan hasıl olan bekası da daha olgundur. Bunu inşallahü teala daha sonra açıklayacağız. Bu büyükler ehli sünnet vel cemaat alimlerinin rahmetullahi aleyhim ecmaîn kitaptan ve sünnetten çıkardıkları ve söz birliğiyle bildirdikleri iman bilgilerinin hepsine öylece inanırlar. Kelam alimleriyle bunların arasında hiçbir ayrılık yoktur. Kelam alimleri bu bilgileri öğrenerek ve düşünerek bulmuşlar. Bunlarsa keşf ile, zevk ile anlamışlardır.
Bu büyükler alemin Allahü Teala'ya hiçbir bakımdan benzerliği, bağlılığı yoktur derler. Nerede kaldı ki onun kendisidir veya parçasıdır demiş olsunlar. Allahü Teala maliktir, yaratıcıdır. İnsanlarsa onun kullarıdır ve mahluklarıdır derler. Kendilerine hal kaplayınca bu bağlılığı bile unuturlar. Tam fena ile şereflenirler. Tecelliyat-ı zatiyeye kavuşurlar. Sonsuz tecellilere mazhar olurlar. Tasavvuf büyüklerinin ikincisi, aleme Hak Teâlâ'nın zilli, görüntüsü derler. Fakat bunlar da alemin dışarıda mevcut, var olduğuna inanırlar. Bu varlık kendi varlıkları değildir. Bir görüntü gibi varlıktır derler. Bu varlıklar Allahü Teala'nın varlığıyla dışarıda mevcuttur derler. İnsan ile gölgesi gibidir. Bir insanın gücü yetse kendi sıfatlarını, özelliklerini, mesela bilgisini, gücünü, iradesini, hatta acı ve tatlı duymasını kendi gölgesine de verebilse, mesela o gölge ateşe rastlarsa acı duysa, aklı olan ve adetlere uyan bir kimse o gölgenin sahibi acı duydu demez. Üçüncü kısım alimlerinin böyle dediklerini aşağıda göreceğiz. Bunun gibi insanların kötü işlerinin hiçbirine Hak Teâlâ'nın işidir denilemez. Mesela gölge kendi isteğiyle hareket etmiş olsa, gölgenin sahibi olan kimse hareket ediyor denilemez. O kimsenin gücüyle ve iradesiyle hareket ediyor denilebilir. Böylece mahlukların işlerini Allahü Teala yaratmaktadır. Kötü şeyleri yaratmak kötü değildir. Belki kötü şeyleri yapmak ve kesbetmek kötüdür. Tasavvuf büyüklerinin üçüncüsü vahdet-i vücuda inanırlar. Hariçte yalnız bir şey vardır derler. Bu bir varlık Hak Teâlâ'nın zatıdır, kendisidir derler. Alem hariçte yoktur, ilimde vardır derler. Varlıktan hiçbir koku tatmamıştır derler. Bunlar da alemi Hak Teâlâ'nın zilli bilirler. Fakat bu zil olan, görüntü olan varlık his mertebesindedir. Doğrusu dışarıda hiçbir şey yoktur derler. Hak Teâlâ'nın zatında kendi sıfatları ve mahlukların sıfatları vardır bilirler. Bu sıfatların yukarıdan aşağı azalma derecelerini, mertebelerini sayarlar. Her mertebede o bir zatı o mertebeye uygun özelliklerde birlikte bilirler.
Acıyı, tatlıyı duyan hep odur. Fakat vehimde, histe var olan bu zil, gölge gibi perdeler arkasında durmaktadır derler. Bunların sözlerinin akla ve İslamiyete uymayan yerleri çoktur. Böyle yerlere cevap vermek için çok sıkıntı çekerler. Bunlar da kavuşmuş ve kavuştukları derecelere göre yükselmiştir. Fakat bunların sözleri Müslümanların yoldan çıkmalarına sebep olmakta, ilhat ve zındıklığa sürüklemektedir. Birinciler en kâmil, çok tam ve sakatsız ve kitaba sünnete uygundurlar. Sakatsızlıkları ve uygunlukları meydanda ise de olgun ve tamam olmaları şöyledir ki insanın varlığının birkaç mertebesi çok latif ve maddelikten çok uzak olup başlangıca benzemekte, oraya tam bağlılığı bulunmaktadır. İnsandaki hafi ve ahfa böyledir. Bunun için birçokları sırrın fenasına kavuştukları halde bu mertebeleri başlangıçtan ayıramamışlar. Böylece la ilahe derken bunları yok bilememişler, bunları başlangıçla karıştırmışlar, birleştirmişler. Kendilerini Hak Teâlâ sanmışlar, dışarıda yani ilimde ve vehimde değil, bunların dışında yalnız Hak Teâlâ vardır. Bizim hiç varlığımız yoktur demişler ise de dışarıda çeşitli eserler bulunduğundan ilimde var olduklarını söylemişlerdir. Yine bundandır ki ayan yani eşya varlıkla yokluk arasında bir geçittir demişlerdir. Mahlukların varlıklarının mertebelerinden birkaçının başlangıçtan başka olmadığını görerek varlıkları lazımdır diyemedikleri için varlıkla yokluk arasında geçit olduklarını söylemişlerdir. Böylece mahluklara vaciplikten bir şey bulaştırmışlardır. Bu şeylerin mahlukların olduğunu fakat isimde ve görünüşte olsa bile vacibe benzediklerini anlamamışlardır. Bu şeyleri başka bilselerdi ve mahlukları vacipten tam ayırsalardı, kendilerini Hak Teâlâ olarak hiç görmezlerdi. Alemi Hak Teâlâ'dan ayırırlardı. Varlığın bir olduğunu sanmazlardı. Bir kimseden eser baki kalmadıkça kendinden eser kalmadığını bilse bile kendini hak bilmez. Bu da onun kısa görüşlü olmasındandır.
İkinci alimler her ne kadar bu mertebeleri de başlangıçtan ayrı gördüler ve la ilahe derken yok bildiler. Fakat aslın zıl ile olan bağlılığından dolayı bunların varlıklarının artıklarından bir şey mevcut kaldı. Çünkü zillin asla bağlılığı vardır. Zıl ile aslın başkalığı görüşlerinden kayboldu. Birinci alimler peygamberlerin sonuncusuna aleyhi ve aleyhim mines salavatı etemmuha ve minet tahiyyatı ekmeluha çok bağlı oldukları için mahlukların bütün mertebelerini vacipten ayırdılar. Bunların hepsini la ilahe derken yok ettiler. Mahlukların vaciple hiçbir bağlılığını görmediler. Ona hiçbir benzerlikleri yoktur dediler. Kendilerini güçsüz, kuvvetsiz bir kul olmaktan başka bilmediler. Onu kendi sahipleri ve yaratıcıları olarak bildiler. Kendilerini sahip sanmak veya onun gölgesi sanmak bunlara çok ağır gelmektedir. Arabi Mısra tercümesi. Her şeyin sahibine gelen ne, toprağa düşen ne? Bu büyükler her şeyi Hak Teâlâ'nın mahlukları bildikleri için severler. Her şey gözlerine sevgili görünür. Mahlukların kendileri gibi işleri de Allahü Teala'nın mahluku oldukları için hepsine boyun eğer, beğenirler. Hiçbir işi beğenmemezlik etmezler. İslamiyetin beğenmediği şeyleri İslamiyete uydukları için beğenmezler. Tevhid-i vücudi sahipleri her şeyi Hak Teâlâ'ya mazhar oldukları için, hatta ondan başka olmadıkları için sevdikleri ve boyun büktükleri gibi bu büyükler Hak Teâlâ'nın mahlukları oldukları için sever ve teslim olurlar. Farisi Mısra tercümesi. Yolların nereden ayrıldıklarını iyi gör. Sevgili az sevilse de ondan başka olmayan şeyin de o kadar sevileceğini herkes bilir. Fakat sevgilinin kullarını, yaptıklarını ve kölelerini sevebilmek için sevgilinin çok sevilmiş olması lazımdır. Bu büyüklerin vilayet makamlarının en sonu olan abdiyet yani kulluk makamından tam payları vardır. Bu seçilmişlerin hallerinin doğru olduğunu gösteren en kuvvetli delil, işaret, keşflerinin hepsinin kitaba ve sünnete ve İslamiyetin açıkça bildirdiği şeylere tam uygun olmalarıdır. İslamiyetten kıl ucu kadar ayrılmamışlardır. Ey Allah'ımız! Muhammed aleyhisselam hürmetine sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve selleme ve bareke bizleri bu büyükleri sevenlerden ve onlara uyanlardan eyle.
Bu satırları yazan derviş önce tevhid-i vücudiye inanıyordum. Çocukluğumdan beri tevhid bilgileri içindeydim. Buna inancım tamdı. O zaman tevhid hallerim de yoktu. Tasavvuf yoluna girince önce tevhid yolu açıldı. Çok zaman bu yolun makamlarında dolaştım. Bu makamlara uygun çok bilgiler edindim. Tevhid-i vücudi sahiplerine gelen haller ve çözülemeyen bilgilerin hepsi keşflerle ve akıp gelen bilgilerle çözüldüler. Çok zaman sonra bu dervişi başka bir nispet, bağlılık kapladı. Bu nispet kuvvetlenince tevhid bilgileri durdu. Fakat o bilgileri yine beğeniyordum, inkâr etmiyordum. Böyle uzunca bir zaman geçti. Sonunda onları beğenmez, inanmaz oldum. Bu mertebenin çok aşağı olduğunu ve zil makamlarına yükselmek lazım geldiğini gösterdiler. Fakat bu inkârım elimde değildi. Bu makamdan ayrılmak istemiyordum. Çünkü tasavvuf büyüklerinin çoğu bu makamda bulunmaktadır. Zil makamına yükselince kendimi bütün alemi zil, gölge gibi buldum. Yukarıda bildirilen ikinci alimler gibi oldum. Önceki makamdan buraya çıkardıklarını istemedim. Çünkü vahdet-i vücudu daha yüksek biliyordum. O makam buna tam uygundu. Büyük bir nimet ve merhamet olarak zil makamından da yukarı götürdüler. Abdiyet kulluk makamına ulaştırdılar. Bu makamın daha olgun olduğu göründü. Yüksekliği anlaşıldı. Önceki makamlardan pişman oldum, tövbe ettim. Bu dervişi bu yollardan geçirmeselerdi ve birbirlerinden üstünlüklerini göstermeselerdi, bu makama getirilmekle alçaldığımı zannedecektim. Çünkü önceleri tevhid-i vücudiden daha yüksek makam yok sanıyordum. Doğruyu açığa çıkaran Allahü Teala'dır. Doğru yolu gösteren yalnız odur. Bu fakirin mektuplarında ve kitaplarında ve belki her salikin sözlerinde bulunan bilgilerin ve marifetlerin başka başka olması, kavuşulan makamların başka başka olmalarındandır. Her makamın bilgileri, marifetleri başkadır. Her hali bildiren söz başka olur. Görülüyor ki bilgilerde başkalık, ayrılık yoktur. Ahkâm-ı İslamiyenin zamanla değiştirilmiş olması gibidir. Bu sözleri taassupla, inatla karşılamayınız. Sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sellem.